Herkese merhaba arkadaşlar. Kumbara etkinliği bitti. Bakalım içinden ne çıkacak arkadaşlar. Açıyoruz. Bakalım kırak bakayım neler çıkacak. Ve 57 mücevher, 293 altın, 118 güç puanı, 7 mi? 7 10 tane katkım vardı yani. 7 nasıl oluyor sitesi anlamadım. 10 katkıya 7. Yani daha çok olması lazım değil mi benim burada? Neyse, biz açak da. <clears throat> İkinci de destansı verdi. Umarım iki tane efsane gelebilir. Tabi Supercell'in yaptığı her zaman şey vermeye de bilir. Her zaman. İki ender geldi. Hadi ya, son 3 kaldı. Patlat bir tane efsane hadi. Gizemli döndü arkadaşlar. Umarım güzel bir şey gelir, hadi bakayım. Bas. Stın. Bir şey dönüyor.
You can't resist my charm.
Arkadaşlar Charlie'yi çıkarttı. Charlie güzel. Hadi bir tane efsane bir patlat. Hadi. Hadi ya. Bir tane kaldı ya. Bir tane de efsane bari ver de güzel olsun mu? Bir bonusumuz vardı arkadaşlar, yani 10 tane katkı yaptığımız için bonus veriyor. 2 tane mi? Hadi bari bundan bir tanesini ver de. Hadi. Hadi. Efsane atar mısınız? Ya destansı da kaldı ya. Bir tane gizemli geldi. Charlie çıkarttık. Tamam güzel, Charlie karakteri çıkardık. En azından Charlie'yi çıkarttık arkadaşlar. Ya bir de Kupa Ligi bitmişti arkadaşlar. Bakayım. Kupa Ligi'nden. 184. Güzel. Bu kadardı arkadaşlar. Şimdi Charlie'yi çıkarttık. Güzel. Bir tane bari efsane verseydi daha iyi olurdu ama vermedi. En azından Charlie'yi çıkarttık gizemliden. Videonun sonuna geldik. Hoşça kalın. Bay bay.